Merhaba arkadaşlar, altı Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Myanmar Japonya ile karşı karşıya geliyor Dünya Kupası ikinci etap elemelerinde. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Myanmar oynadı en son karşılaşmada Suriye yedi sıfır yenilmiş, Suriye ile bir bir berabere kalmıştı. Kuzey Kore'ye altı bir, Japonya'ya beş sıfır yenilip Makao'la golsüz berabere kalmıştı. Japonya'nın form durumuna baktığımızda Kuzey Kore'ye üç sıfır, Kuzey Kore'yi bir sıfırlık skorlarla yenmiş, İran'a iki bir mağlup olmuştu. Bahreyn'i ve Endonezya'yı ise üç birlik skorlarla mağlup etmişti Japonya. Myanmar ile Japonya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı bir buçuk üst, riskli tahminim maç sonu dört buçuk üst. Cebeli Tarık'la Galler karşı karşıya geliyor uluslararası dostluk maçında. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Cebeli Tarık oynadı en son karşılaşmada İskoçya'ya iki sıfır, Litvanya'ya bir sıfır, Litvanya'ya bir sıfır, Hollanda'ya altı sıfır, Fransa'ya ise on dört sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu. Galler'in form durumuna baktığımızda Polonya'ya bir sıfır kaybetmiş, Finlandiya'ya dört bir yenmişti. Milli takımımızda ve Ermenistan'la bir bir berabere kalıp Hırvatistan'ı iki bir mağlup etmişti Galler. Cebeli Tarık'la Galler arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Riskli tahminim maç sonu beş buçuk alt. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.